Evet, burada da şöyle kaşıklı musin kapları var. Şöyle bir göstereyim bunları da. Fiyatları otuz dokuz lira. Ee, bu şekilde bir ürün. Ve burada Yiğit markasının dondurma kaşıkları var. E, fiyatları ise yüz altmış dokuz lira. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Evet arkadaşlar, şöyle e, bir kaşık çeşidi şu şekilde. Bir kaşık çeşidi. E, bunlar altı, altılı olarak satılıyor. Fiyatları da yüz altmış dokuz lira ve mik-, misket çubuk bu, e, buzluklar var şöyle. Fiyatları bunların yirmi dokuz lira. Bir de şu şekilde de bir modeli var. Onun ikisini de göstereyim sizlere. Çok güzel. E, renkleri de var tabii ki bu şekilde. Renkleri de var. Ve burada ahşap tabanlı kek panosu var. E, fiyatı üç yüz yirmi dokuz lira. Evet, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Gayet güzelmiş. yirmi dört santim çapında. Fiyatı ise üç yüz yirmi dokuz lira. Ahşap tabanlı oluyor bu. Evet, burada da tek fiyatlı çelik ürünler var. Onu da göstereyim. Şöyle derin tenceresi. Şöyle küçük. Chef Pro markasının. Ve burada e, sahanı var. iki yüz doksan dokuz lira fiyatları bu şekilde. Evet, burada da yine böyle Paşabahçe'nin salata kaseleri var. Şu şekilde bir ürün. Fiyatları elli dokuz lira bunlar da. yirmi üç santim çapında banetlerin figürlü pipetli şöyle e, iki farklı çeşidi varmış şöyle. Pipetli figürlü bardak. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Evet, bu da şöyle bir ürün arkadaşlar. Pipeti de var tabii ki. Gayet güzelmiş. Böyle. Evet, bu da baykuş figürlü e, kupa bardağı var. Bu dört yüz milimlik oluyor. Fiyatları iki yüz yirmi dokuz lira. E, bu az önce gösterdiğimde dört yüz milimlik oluyor. Evet, burada da motivasyon mataralar var. Fiyatları ise iki yüz altmış dokuz lira. Bu da e, bir litrelik oluyor ve burada da oval tabaklar var Paşabahçe'nin. Az önce gösterdiğim bir küçüğü oluyor. E, fiyatı elli dokuz lira. Ve çay bardakları var. Grislov markasının altılı olarak satılıyor bunlar da. E, fiyatı yüz altmış dokuz lira. Evet, şöyle gravürlü bardaklar gayet güzelmiş. Fiyatı da yüz altmış dokuz lira.
Evet, dikdörtgen erzak kapları da var. Onları da göstereyim. Bunlar da bir litrelik oluyor şu şekilde. E, fiyatları ise bunların yetmiş dokuz lira. Ve burada da melamin tepsiler var. Onu da göstereyim. Fiyatları yüz otuz dokuz lira. Evet, burada da şöyle sütlükler var. Ee, bunun iki farklı renk seçeneği var. Chef's markasının şu şekilde. Bunlar on dört santim çapında, fiyatı ise yüz yetmiş dokuz lira. Evet, burada da şöyle kahve tonlarında olanı var. Evet, burada dondurma kalıpları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise yirmi dokuz lira. Ve Spormax'ın şu şekilde saklama kapları da var. Ee, şöyle fiyatları ise otuz beş lira tane fiyat oluyor. Vela markasının şöyle üçlü kupe saklama kapları var. Üçlü set oluyor bunlar. Fiyatları yüz altmış dokuz lira. Evet, burada da şu şekilde bir saklama kabı var. Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Evet, burada da dikdörtgen saklama kapları var. E, fiyatları ise bunların da yüz yirmi dokuz lira. Evet, bu da iki buçuk litrelik oluyor. Ve burada kupa bardakları var. E, fiyatları ise yüz elli lira. Bunlar da Grislov markasının altılı kupa bardakları. Onları da göstereyim sizlere bir tanesini. Şu şekilde. Evet, bunlar da gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle e, altılı olarak satılıyor. Ve burada da yine böyle e, iki buçuk litrelik şöyle Spormax'ın e, saklama kapları var. Stormax'ın pardon. Fiyatları kırk beş lira ve buzda da şöyle e, saklama kapları var. Bunlar derin dondurucu için arkadaşlar e, kullanılır. Yani dondurucuda saklanabilir. Şöyle kapak renkleri değişiyor. Fiyatları altmış dokuz lira. üç adet var. Şöyle e, pembe renkte olanı da var. Ve burada da e, evye katlanır süzgeç var. Şöyle e, iki tarafı da katlanıyor. Fiyatları ise bunların e, seksen dokuz lira. Böyle bir de yeşil renkte olanı var. Bu şekilde bir rengi de var ve burada da bulaşıklık var. E, fiyatı yüz dokuz lira ve modüler raf var. altı adet var, böyle altı raflı. Fiyatı dört yüz yetmiş dokuz lira. Evet, bu da mini e, sos ve wok tavalar. Onları da göstereyim sizlere. Fiyatları yüz dokuz lira. Şu şekilde küçük böyle Banette markasının şu şekilde sos çeşitleri var. Başka bakalım neler varmış. Ee, wok tavası var arkadaşlar. Böyle mini oluyor bunlar. on iki santim çapındaki.
Ee, şöyle bir wok tavası arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, burada da Şes markasının şöyle kek kalıpları var. Evet, bu baton kek kalıbı oluyor. Ee, burada menekşe olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Menekşe kek kalıbı. Ee, evet, şu şekilde şöyle de göstereyim. Bunların fiyatları yüz kırk dokuz lira ve tart kalıpları da var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde bir ürün. Bunlar da tart için. Evet, burada da kavanozlar var. Kapaksız, fiyatları yirmi bir lira ve burada da yağlıklar var. Ee, kapağıyla birlikte fiyatları kırk beş lira bu şekilde. Evet, burada da kepler var. Fiyatları altmış dokuz lira. Ve burada da şöyle erkekler için cüzdanlar var. Ee, şu anda bunun fiyatı yok arkadaşlar. Ve burada da Dagi markasının şöyle erkek e, şort takımı var. Fiyatları ise dört yüz kırk dokuz lira. E, ve eşofman takımı var. Onu da göstereyim şu şekilde. E, Dagi'nin fiyatları dört yüz yetmiş dokuz lira. Ki markasının da şöyle gömlek çeşitleri var. Fiyatları beş yüz doksan dokuz lira fiyatları. Ve burada da yine böyle Ki markasının sivitleri var. Ee, onların da fiyatları üç yüz yirmi dokuz lira. Ve burada da e, lüks peluş banyo paspas setleri var. Fiyatları üç yüz kırk dokuz lira. Jel spor, spor tabanlı kadın erkek bu şekilde. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira. Ee, ve burada motosiklet göğüs çantaları var. Ee, bu değilmiş pardon. Kask kulaklığıymış. Ve göğüs çantası bu oluyor. Fiyatları yedi yüz yirmi beş lira. Ee, ve burada da futbol tekmeliği. Ee, ve burada da şöyle futbol kaleci eldiven. Fiyatları dört yüz doksan dokuz lira. Evet, burada da şöyle kocaman bir bez bebek var. altmış santim çapında. E, fiyatı dört yüz yetmiş dokuz lira. Ve kask e, uyarı ışığı var. E, bunun da fiyatı iki yüz yirmi beş lira. Saat var şöyle. E, iki yüz kırk dokuz lira.
E, futbol eldivenleri var büyükler için ve çocuklar için olanı dört yüz kırk dokuz lira. Kıyafet değiştiren bebek şu şekilde yüz on dokuz lira. E, sürtmeli arabalar var yetmiş dokuz lira. Konuşan Cansu bebe var. Fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Evet, burada da yüz havluları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise bunların seksen beş lira. Ve el havluları var. Bunların da fiyatları otuz dokuz lira. Ve burada da eşortman şort altlar var. Fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira. Bunlar da e, erkekler için. Şöyle de gömlekler var. Ki markasının. E, bunlar da bakalım ne kadarmış. Şu şekilde kısa kol gömlek oluyormuş bunlar da. Fiyatları dört yüz altmış dokuz lira. Ve burada da dart e, var. Şu şekilde e, fiyat altı yüz doksan dokuz lira ve tekerlekli ikili araba paten var. Fiyatları bin doksan dokuz lira. Ve futbol var. E, askılı futbol kalesi topu üç yüz doksan dokuz lira. Ve askılı pota orta boy iki yüz yetmiş dokuz lira. Ve burada da yine böyle tablem var. Fiyatı üç yüz lira. Evet, burada da dondurma var. Şöyle dondurma kaseleri var, pardon. E, fiyatları ise seksen dokuz lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ve burada da yine böyle e, simli baskılı sunum tabakları var. Şöyle e, fiyatları altmış beş lira ve burada da daha büyük boyu var. Şu şekilde fiyatları seksen beş lira. Bunun farklı çeşitleri var mı? Yok, bu şekilde. Mataralar var. Onların da fiyatları yüz dokuz lira. Şu şekilde farklı renk seçenekleri var. Ve burada da Chefs markasının tava çeşitleri var. yirmi altı santim çapında, fiyatları iki yüz kırk dokuz lira. Onu da göstereyim sizlere bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da ne alırsan yüz lira. Evet, bu şekilde dörtlü saklama kapları var. Şöyle kapak renkleri değişiyor. Ee, burada da yine böyle kapaklı sporge şekilde Hobby Life markasının saklama kabı var. Ee, kapaklı oluyor bu da. Fiyatları e, yüz lira. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle ne alırsan yüz lira. Bu da kova arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da kaç litre? on litre oluyor.
Fiyatları yüz lira. Evet, burada salata kaseleri var. Benekli. Bunlar kapaklı oluyor bir de arkadaşlar. Fiyatları yüz lira. Ve burada da daha büyük boyu var. Bu da sade. Ee, bu da kapaklı oluyor. Şu şekilde. Ee, et hamur leğenleri var. Ee, evet, burada da şöyle benekli kaymaz tepsiler de var. Şu şekilde. Bunlar da tanesi yüz lira. Evet, burada böyle alt tarafta hamur leğeni var. Ee, bir de daha büyük bir leğen var. Tane fiyatları yüz lira oluyor arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.